Engelliymiş, iki kişilermiş bunlar.
Otur bak. Otur.
Niye yaşıyor ki bunlar ya?
Buradan bir çıkın. Biz de alalım. Tamam mı?
Evet. Haydi. Hani sana gelmiyormuş. Geberiyordum.
Abi sen de polisi görene kadar.
Arkadaşlar ayrılın bakalım şurada.
Ya lütfen.
Bir tane polis alabilir miyiz?
Benimle bacım var.
Geliyor sizinle.
Basın geldi.
O zaman tamam göstermiyorum. Tamam. Tamam ablam tamam dur. Tamam. Yok ya yok bakalım. Çekme bana.
Yakalayan köpek de bu.
Şöyle bir alayım abi köpekle sizi.
Babuca çek abi.
Kahraman Karlos, helal olsun sana.
Vallahi kahraman Karlos çocuğun bacağından tuttu, yoksa etkisi hale gelmezdi yani. Onu yavaşlatan da bu köpekti yani. Sakinleştiren de buydu. Aslanım Karlos.
Burada durmuyorum ben. Burada. Allah'tan ben yakalamadım onu. O keseri kafasına kırmasam adam değil.
Konuşsana sen de bir konuş.
Abi size iyi görevler, biz kaçıyoruz.
Nasıl oldu abi olay?
Biz arkadaşımla birlikte Doğa Parkı'ndan yürüyüş yapıyorduk. Hava güzeldi, yürüyüş yapıyorduk. O sırada sesler falan geliyordu. Ormanın içinde çığlık sesleri falan geldi. Biz de koşturduk oraya ne oluyor diye. O sırada bayanın üstüne çullanmıştı zaten. Ben onu gördükten sonra Doğa Parkı'ndan koşturdum yani. Zaten kovaladım. Buraya kadar kovaladım. İş yerinin içine sığındı. İş yerinin içine yakaladıktan sonra zaten kafasını duvara vurdu orada. Ondan sonra ele etkisiz hale getirdiler. Bayan da zaten kendi evi Toki'lerde olduğu için üst caddeyi kullanmak istemiş. O sırada arkadan iki kişi gelince bunu orman içine kıstırıyorlar.
Kadını o zaman hanımefendiyi sıkıştırıyorlar, kaçırıyorlar.
Sıkıştırıyorlar, ağzını tutup orman içine sıkıştırmışlardı zaten. Biz de oradan koşturduk. Koşturduk buradan burayı en son buranın içine kadar koşturduktan sonra burada yakaladık yani. Etkisiz hale getirdik burada. Ondan sonra da polis memurlarını arayıp buraya geldiler. Zaten arkadaşım da kendisi de burada. Beraberdik yani.
Peki iki kişiler miydi? Kaç kişiler?
İki kişilerde bir tanesi peşinden gelmiş. Müdahale etmemiş. O müdahale etmeyen kişi de ben gördüm zaten koşturuyordu. O benim geldiğimi gördükten sonra zaten koşturdu. 30 santimde doğru koşturdu. Bir tanesi zaten o çalılıkların arasında saklamış köpek. Bizim kendi köpeklerimiz var. Sağ olsun bir tane Karlos köpeğimiz var. O tuttu zaten. Bacağından tutunca buranın içine sığındı yani.
Peki size bir şey dedi mi şüpheli neden yaptığını ya da pişman?
Hiçbir şey yapmaz zaten, ben geldiğimde etkisiz hale getirmişler. İçeride zaten sıkıştırmışlar, bir güzel dövmüşlerdi. Allah o dövenlerden de Allah razı olsun yani. Çok güzel benzettiler yani.
Peki hanımefendinin sağlık durumu nasıldı?
Sağlık durumu hiç iyi değildi yani. Zaten konuşacak halde değildi yani. Zaten geldiğinde üstünü falan toparlıyordu.
Aşırı derece üstüne çullanmıştı. Zaten biz geldiğimizde üstünü toparlıyordu. Arkadaşım da dedi öldü dedi. Öldü deyince ben zaten kim ya öldü dedi. Bir baktım yerde uzanmışlar, üstüne çullanmış çocuk. Ondan sonra zaten ben direkt görünce kovaladım zaten. Doğa Parkı'ndan buraya kadar kovaladım. 30 saniyede kovalayıp yakaladım yani.
Köpek mi yakaladı abi? Köpekten bahsediyorum.
Köpek bacağından ısırdı yani. Bizim kendi köpeğimiz bacağından tutunca biraz etkisiz hale gelince buradan taşlık yol var. Fen işlerin içine düştü. Oradan buranın içine sığındı kendisi yani. Bu yani.